Merhaba. Bugün Çukur'un dördüncü sezon yirmi sekizinci bölümünden biraz bahsedeceğiz. yirmi dokuzuncu bölümde neler olacağını da konuşacağız. Az önce bir canlı yayından çıktım. Kanalda haftalık olarak her pazartesi günü diziden hemen sonra canlı yayın yapıyoruz ve dizi üzerine konuşuyoruz. Bölümde neler olduğunu, önümüzde bölümde neler olacağını ve sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Güzel bir yayında iki yüz kişi anlık izleyiciye ulaştık ve bayağı keyifli sohbet ettik. Sizi de bekleriz yayınlara. Mehmet abiyle birlikte Sinema Geç kanalıyla birlikte yapıyoruz yayınları. Haberiniz olsun. Dedikten sonra geçelim diziye. Dizide neler oldu? Giriş sahnesinden başlamak istiyorum ki bence bölümün en iyi sahnelerinden de Efsun'la birlikteki o yatak sahnesi, sonrasında Efsun'un artık müptezele bağlaması falan. Oralar biraz beni yorsa da senaryo akışı için iyi giderken çok yanlış bir şey yaptı senarist ve Efsun'u hapsetti. Neden böyle bir karar verdi? Gerçekten anlamak mümkün değil. Efsun'u böyle iyileştirmek çok mümkün değil bence. Burada asıl olay bence Efsun'un iyileşmesindeki ana faktör Kulkan olacak. Kulkan'ın önümüzdeki bölümdeki ölümü ve Efsun'un onu görerek ölmesi, Efsun'un ölmesi değil, Kulkan'ın Efsun'u görerek ölmesi bence orada kilit nokta olacak. Hatırlarsanız Efsun'un kurduğu bir cümle vardı bununla alakalı. En son gördüğün surat benimki olacak demişti. Ve bununla alakalı şeyi göreceğiz muhtemelen. Ve bu bölümde flashbackler bolca vardı. Flashbacklerde Efsun'un artık bedel ödediği sahneyi, neden bedel ödediğini, çukuru aldığı için bedel ödediğini falan böyle ufaktan bize tease ettiler ve bu benim biraz aşırı yordu bölümü izlerken. Artık bu kadının ödediği bedeller yetmedi mi demem demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Sürekli olarak bu cümleyi kurmaktan da yoruldum ama yetmedi mi abi bu kadının ödediği bedeller? Daha ne yaşaması gerekiyor? Şimdi de kızını elinden aldılar, tam kurtuldu derken zindana hapsettiler ve iyileşmesini bekliyorlar falan. Ne bileyim ya. Bana biraz yorucu geliyor bu sahneler artık ve önümüzdeki bölümde tekrar kaçırılacağı konuşuluyor falan. Neden? Niçin yani kaçırılacak? Amca muhtemelen kaçıracak bu arada.
Araya ufak bir ek. Videoyu beğenerek kanala çok destek olabilir ve kanala abone olarak da bana çok destek, kanala çok destek olabilirsiniz. altı bin aboneye az kaldı.
Devam edelim Vartolu'nun sahneleriyle. Genel olarak hem düğün sahnesini hem Vartolu'nun sahnelerini konuşmak istiyorum. Vartolu hala daha Yamaç'a karşı bir tavır almış durumda değil ama önümüzdeki bölümden sonra amcanın işlerine vurduğu ketten sonra bence orada işin rengi değişecek. Ve Vartolu'nun genel olarak bu bölümdeki sahneleri hoşuma gitti benim. Bu düğün sahnelerini çok beğenmesem de bana çok itici geliyor çünkü bu tip şeyler. Bu arada ben yani Balat'ta, eskiden Balat'ta oturuyordum ve bu kültür, kültürün içinden gelen bir insanım ve bana rahatsız edici geliyor bu tip şeyler. İşte sünnet düğünleri falan filan. Ben zamanında da gitmezdim zaten. Elitistlik değil, o ortamı sevmiyorum. Neyse, Karaca var ki Celasun Karaca sahneleri bence bölümün en vasat sahneleri ki yeni bir ship yaratmaya çalışıyor yönetmen oradan ama bence tutmayacak ve Karaca'nın bu bölümde artık yaptığı şeyler birazcık daha ayyuka çıktı. Karaca Direkt olarak amcanın tarafında ve saygısız. Sadiş'e yaptığı şey bence baya saygısızca bir hareketti. Yani Sad- Saadet geliyorum falan diye bağırıyor. Sen kaç yaşındasın acaba Karaca yani? Ne yapıyorsun falan dememe sebep oldu. Kız alma kısmı vardı ki bölümdeki en saçma bulduğum kısımdı. Neden böyle bir sahne yazılmış, neden böyle bir şey yapılmış anlamak mümkün değil. Onun dışında bölüm içerisinde Efsun sinir krizleri geçiriyor. Efsun yani uyuşturucu krizleri geçiriyor. Bu arada o antidepresan olarak geçirdiler dizide ama yani bildiğin uyuşturucu krizi geçiriyor kadın ve gidiyor orada biri halay çekiyor, biri yok amcaya sultana yazıyor falan. Araba patlatıyorlar falan filan. Ya abi arkada dönen hikaye arkına bir bak, dön bir bak Allah rızası için ya. Ne anlatıyorsun yani, düğün müğün izliyoruz. Kadın orada eziyet çekiyor, işkence çekiyor. Ne anlatıyorsun sen? Hele ki sabahki sahne beni çok ayar etti. Yani uyanıyorsun, Efsun yanında da yok yok. Daha yeni kurtarmışsın. Acaba nerede demek yerine kızını sırtına almışsın, atçılık oynuyorsun falan. Dalga mı geçiyorsun kanka ya? Ne anlatıyorsun sen bize ki? Yani ne izliyoruz ki biz? Emmi, Emmi Aliço sahnesi vardı ki Aliço'nun eşyalarını bulduğu ve bir kitapla alakalı bir sahnesi vardı. Kitabın içinde mektup olabileceği konuşuluyor. İlginç bir sahne bence. Bunun olabilmesi için Emmi'nin ölmüş olması gerekiyor ki Emmi'nin öleceğini de ben düşünüyorum önümüzdeki bölümlerde. Onun dışında yeni oyuncu katılmış ve muhasebeci olarak katılmış. Ben orada bir Mahir işbirliği bekliyorum bununla alakalı. Onun dışında bir de altmış plus aşk hikayeleri izledik. Bu tabir çok hoşuma gittiği için kullanıyorum. Sultan'la Cumali amcanın aşk hikayesini izliyoruz. Cum- Sultan çok pas vermese de Cumali amca ufaktan ufaktan yürümeye devam ediyor ve Yamaç falan bu bölüm bayağı sinir oldu ve o hikaye arkını izlemek istemiyorum. Şunu da söylemem gerekiyor. Cumali amca arkı çok fos çıktı. Bence beklenen reytingi de yaratamadı. O yüzden bence uzun süre sürmeyecek bu hikaye arkı ve bölümün sonunda gösterilen yazı, pek yakında geri sayımlar denilen yazı da dizinin biteceğine bence artık bir delalet gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Baskın sahnesini çok beğendim bölümdeki. Bayağı iyi sahnelerden biriydi. Kına yakma sahnesi vardı ki hoştu bence. Komik güzel bir sahne olmuş. Düğün çok boştu dediğim gibi. Kobra Murat vardı ki neden vardı gerçekten anlayamadım. O sahneler de bana çok cringe geldi. Nizam'ın öldüğünü öğrendik. İlginç bir şekilde bunu direkt olarak söylediler. Kulki'yi gördük. Kulki'nin yeni planını ve anlaşmasını da gördük. Ama ben önümüzdeki bölümde Kulki'nin öleceğini düşünüyorum. Bölümde gördüklerimiz bu kadardı. Ufaktan bir Cennet'le Medet'i de gördük ama o hikaye arkını hala arkasını göremedik. sekiz bölüm kaldı. Hala elimizde işlenmemiş hikayeler var. Nasıl toplayacaklar? Merakla bekliyorum bu hikaye arkını. Bölümle alakalı görüşlerim bu şekilde. Yarın bir video daha gelecek. Çarşamba ya da salı ya da çarşamba. Bölümde neler olduğuyla alakalı, önümüzdeki bölümde neler olacağıyla alakalı. Onun dışında videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.